چی؟
Allah Allah.
Devana devana.
Gideyim de karışmasın ortalık.
Oğlum kadını sen
<laughs> Okey, problemi ben inerim. Gözünü seveyim yani, bakıyorum ki hani her yerden veriyor yani. Offroad'dan sonra asfalt gören motorcu aynı böyle oluyor. Aynı böyle oluyor her defa. Biraz önce bir kasabadan geçtik. Mezar-ı Şerif yolu üzerindeki çok büyük bir kalabalıktı ve efsane bir pazarı vardı.
Biraz yavaşları, yavaş.
Tamam.
Ekmekleri yiyor inşallah.
Efendim?
Ekmek.
Ekmek? Tamam, biz yavaştan gidelim. Ekmeğe ihtiyaç yok.
Tamam, aç gel, aç gelebilirsin.
Ha?
Aç.
Tamam. Siz, sen bizi bırak. Evet. Taliban bize kortej yapıyor. Şehirden geçmek çünkü çok kalabalık dediler. Rahatsız olmayın.
Biraz yavaş.
Tamam.
Pazar nasıl?
Yuu, kalabalık.
Dur kalk.
Açık.
Açık, açık sorun yoktu. Bizde de var.
Tamam. Bizim için çok farklı burası.
Adın nedir? Adın. İsim nedir?
Ercan. Ercan.
Ercan.
Sinan.
Biraz yavaşları olsa da sorun yok.
Tamam.
Arkadaşların sizlere bakıyorum.
Aha.
Nereye geldi?
<laughs>
Biraz yavaş. Yollara bakıyor, diyor nereye geldi, nasıl bakıyor, Afganistan. Biraz yavaş, yavaş.
Aha.
Şu anda Pazar Şerif yolunu bunlara gidiyor.
Ana, şimdi anladım. Burada bitiyor.
Burun var mı? Burun var mı?
Ha?
Burun.
Var var, Maps var.
Ha, G P S.
Burada navigasyon çalışmadı bu köyün girişinde.
Ha.
Yol farklı. Bu yol kapanmış.
Kapalı.
on kilometre geride.
Vallahi.
Aa, biz aradan geldik. Sağ olsun getirdiler.
Yavaş yavaş gidiyoruz sizlere. Sonra sorumuz yoktu, tamam? Sonra yolda temiz.
Anladım.
Yol pis yoktu.
Anladım anladım.
Yolları var mı? Yol hepsimiz aynı Türkiye gibi.
Aha.
Bu yolda yoktu. Gel. Biz daha gidiyoruz bak. Biz gidiyoruz. Sizlere numara biz de versene, biz belki bir zamanları gelsene Türkiye'de.
Tamam.
Numara versene, sorumuz yok.
Tamam.
Da gitti. Sonra bu yol var. Başka ar, ar, ulumlara oturma, tamam? Tamam.
Senin neydi?
Samiullah. Sami.
Samuel, Samuel bana bana hatırlatman gerekiyor. Ben şuradayım, Gormaç'tan.
Hı.
Şimdi ileri doğru biz gidiyoruz.
Evet, doğru git. Yavaş yavaş git, sorun yoktu.
Ta
Tamam, bu arkadaş sizleri getiriyor.
Nereye kadar?
Pazar var.
Tamam oldu. Haydi sağ ol. Teşekkür ettim.
Sağ olun. Teşekkürler. Allah razı olsun.
Bir önceki köyde yol pat, ana yol patladığı için aralardan falan gitmek gerekiyormuş. Tutturamadık bir türlü. Tesadüf bir cami hocasına denk geldik. Ara sokaklarda, köy merkezinde değil. O da bize dedi ki yani bizim dedim e, mescidimiz var dedi, misafirhanemiz var. Öyle yani body language anlaşıyoruz işte. Sonrasında akşam orada kaldık. Sabah sızmışız. altıda normalde bir dört buçuk beşte uyanıyoruz buralarda da. altıda uyandık. Kahve falan içtik. Şimdi çıktık yola. Mezar-ı Şerif. Burası mı burası? İkisi de.
خسته نباشی.
Bu mu daha yakşı, bu mu daha yakşı?
ها
Hangisi daha güzel yol?
مستقیم حق ارس
Allah Allah.
دیوانه است، دیوانه. اهل
Ben ben buradan mı gideyim sence?
ها بل بل اهل کجا هستی؟
Ha? Ha tamam, okey. Okey. Oradan git.
از میگه کدوم کشور هستی؟ یا جای طالبا طالبا.
Tamam bildim bildim. Bir tane jip geliyor, o geçsin, ondan sonra aşağı ineceğiz. Ya bırak şunu, bırak. Hop. Gidelim bari.
Gelme, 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 gelme. Buradan inemezsin. Çok zor. Bakacağız. Yavaş yavaş ben yardım edeceğim. Yavaş yavaş gelmeye çalış bence. Karışıyor burası. Bekle, bekle. Sen çıkamazsın orayı.
Sikile kitabında
Türk Türk.
Hmm. G P S.
O'zbek, salom alaykum. Qandaysiz?
Aleykümselam.
Sog'sizmi? Baxayr borsizmi? Qayerdansiz? Türkiye. Türkiye. Ha ha ha.
Tamam.
Arkadaşlar. Mabraya oğlum mera Ercan mera.
Gideyim de karışmasın ortalık.
Oğlum kadını kanır?
Oba! Ben ben düşersem yardıma gel. Tamam? <laughs>
Yaxşıdır, yaxşı.
Topraktan bir şehir düşünün. on beş kilometre boyunca sadece yolun sağ solu değil, arkaya doğru da birçok ev var. Çok enteresan ya. Harbi çok enteresan. Devasa bir şey. on beş kilometredir geliyorum ve on beş kilometrede böyle.
Abi.
Bir dakika dur, şurada dur.
Mazar-ı Şerif.
Aha. Buraya mı? Benim motor iner mi oraya? Bir dakika kapatsana. Kapat. Sinan ben önce ineyim, seninkine bakalım. Bu ne ya? Çantalar vurmak üzere.
Bu okey. Öbürkü ah. <laughs> Okey, problemi ben inerim.
Hava karardı. Ne yapacağız bilmiyorum. Burada bir yerde kalsak mı ya? Bilemedim. Az da kaldı aslında.
Oho. Biz Türk, biz Türkiye'den. Türkiye.
Husayn diye bir köydeyiz. Ee, yolu bulmaya çalışıyoruz Meymene'ye giden. Ee, ama bir türlü köyün içinden çıkamadık. Şimdi soracağız bir yerlere. Hava kararıyor. Bundan sonra e, ana yoldan da çıkarttı harita. Ama ne yaparız bilmiyorum.
Her yer çıkıyor. Bakacağım şuraya dediği yere. Gidiyor gibi görünüyor orası. Bakalım istiyorsan devam et. Ben de, ben de bilmiyorum. Gözünü seveyim yani bakıyorum ki hani her yerden veriyor yani. Hep böyle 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 yollar var. Anladın mı? Birini deneyeceğiz. İstiyorsan git oradan deneyeceğiz. Tamam. Ha buradan. Tamam.
Hangi gelecek?
Tamam oldu.
Hangi? Faryab, Faryab Ratar Mazar-ı Şerif var.
Tamam sağ ol.
Sinan'la bugünü hatırladığımızda, sonrasında konuştuğumuzda bu köydeki cami hocasının ne kadar anlayışlı ve ne kadar evrensel bir adam olduğunu konuşuruz hep. Gece bizi o halde görünce, yolu bulamadığımızı vesaire görünce misafirhanemizde kalabilirsiniz dedi. Sonrasında namaza gittik. Sonra köy cemaati geldi. Konuştuk. Bu misafirhanenin önünde oturduk. Sonra on beş dakika sonra falan hoca işaret yaptı. Hadi gidin artık dinlensinler gibi. Çok sessiz bir şekilde. İnsanlar dağıldılar. Biz uyuduk ve kendimizi o kadar güvenli hissettik ki sabah kalktığımızda hocayı bulamadık. Teşekkür edemedik. Diğer köylülere söyledik. Selamlarımızı söylersiniz diye ve oradan ayrıldık. Sonrasında Gormaç'a kadar olan bu dere yatağından geçerek ana yola doğru yol almaya devam ettik.
Aa, bekle ben ben geleceğim.
Tamam. Çekelim beraber. Biz de çekelim.
Abi.
Gel abi. Ben çekeyim seni. Ver.
سلام خوبی؟
Ercan.
Hello, how are you?
Thank you. How about you?
پدر Ah.
Dikkat et. Adamlar dikkat etmiyor. Bu adamlar motorcu.
دا جی پی ایس فعال ده.
Çekeyim mi ben? Ya biraz bekle.
Afganistan'ın bu bölümü gerçekten çok yorucu ve zorlayıcı bir yoldu. Ama sonrasında düşündüğümüzde iyi ki girmişiz dedik kuzey yoluna. Aslında diğer yolları da yapmak istedik. Sonrasında ben yapacaktım ama güney yolunu yapmadık. Şimdi düşünüp baktığımızda bu kumdan, topraktan yok. Bu eziyet.
Bence boşuna değildi. Bütün şehirler, bütün kasabalar üç yüz kilometre boyunca tamamen kumdan oluşuyor, topraktan yapılmış ve hiç alışık olmadığımız o kadar doğal, o kadar güzel görüntüler var ki ve kendinizi o kadar güvende hissediyorsunuz ki bölgede. Yani Afganistan'ın en fakir ve da şartların en kötü olduğu bölge deniyor. Umarım ileride düzelir
Yani çocuk çocuktur. Su buldu.
ve kendini çok çabuk toparlayacaktır. Gördüğünüz üzere yollar tadilat yapılmaya başlanmış, onarılmaya başlanmış ve şu andaki yönetim buraya yol getirmek için elinden geldiğince çalışıyormuş. Bunu sonrasında öğrendik. Şimdi sizi bu kumdan şehirlerde yol ve drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum bir müddet.
Ortalama böyle bir yol olduğunu ümit ediyorum. Bu yol şu anda otoban. Mutlu oldum akşam akşam. Efsane Kamazlar. Bu kamyonlar offroad kamyon konusunda bir numaralar. Rusya'da da var, Orta Asya'da da var benzerleri. Yeni modelleri de var, eski modelleri de var. İleri gidip şeker takviyesi yapmam gerekiyor kendime. Şeker düşmeye başladı. Yani ne güzel bir buçuk gün, iki gün boyunca yemek yemedik. İnsülin de vurmadık. Şeker de düşmedi. Çıktı mı düş, çıkmadı mı, çıktı mı, çıkmadı mı derdi yoktu. Lan ben hiç yemek yemesem olur ha. İnsülin de vurmayayım, yemek de yemeyeyim. Bak şimdi burada
Buradan mı buradan mı? Tamam.
Taliban yardım ediyor, Taliban emniyet diyor. Bunu diyor yapacağız diyor, yapmamız gerek. Ve emin olun her checkpoint'te de, her köyde de insan var ki Türkçe biliyor. Zamanında Türkiye'ye gelmiş, bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl artık neyse çalışmış. Sonrasında e, ya kavgaya karışmış, deport olmuş veya yakalanmış, çalışma izni yokmuş, deport olmuş. Yeniden Türkiye'ye gitmek istiyorlar. Herkes dediğim gibi Türkiye'ye gelmek istiyor. Çok enteresan bir durum. Neden Türkiye? Avrupa zaten kabul etmiyor. Kesinlikle giremiyorlar. İran kabul ediyor. İran'da hani alıyor, diyor ki işte Türkiye'ye gideceksen git. İran'ın da yaptığı birçok mülteciyi Türkiye'ye devşirmek. Bu yol üç gün, iki gün, üç gün falan süren bir yol arabayla da. O yüzden insanlar böyle akarsu vesaire gördüklerinde yıkanıyorlar, temizleniyorlar. Biz de mi yapsak, ne yapsak? Ama hiç keyfim yok. Çok yoruldum insanlar. Evet. Kaç kilometre? üç gün oldu. üç gündür ilk defa asfalt gördük. <laughs> Offroad'dan sonra asfalt gören motorcu. Aynı böyle oluyor. Aynı böyle oluyor. Her defa hiç değişmez. Adam gösteriş yapmıyor. Ben sana söyleyeyim. Bu Moğolistan'da da böyle oldu. Ha şimdi zannediyor musun ki hayır, biraz sonra yine offroad başlayacak ama biraz daha ileride tamamen asfalta dönecek. Şu an çok mutlu. Dünyanın en mutlu insanı. Video çekiyorum zaten şu anda. <laughs> Ama ama fazla sevinme. Bu e, gösteri cinsten olacak.
Mezar-ı Şerif.
Hiç zannetmiyorum ya. Ne diyorsun ya? Ciddi misin? Kevser diyorlar. Neyse bir market bulalım da durmuşken öyle duralım. Zaman kaybetmeyelim. Evet. Haydi.